Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Ee, bin megabit Türk Telekom Fiber internet alanlara, bakın bin megabit diyorum. Şu modemi şu anda veriyorlar. Ee, bunu iki yıl sonra ya da bir yıl sonra geri iade veriyorsunuz zannedersem. Ee, fiber girişimiz bu. Bu cihaza dönüşüyor. Şu kabloyla, yani normal internet kablosuyla bu modemimize giriyor. W A N girişine bağlanıyor bakın. Şurada W A N girişi var, ona bağlanıyor. Ee, buradan bu cihazımızdan da Wi-Fi çıkış oluyor. Şu diğer sarı kablolar da diğer switchlere ya da e, dağıtıcılara, bilgisayara falan bağlanıyor arkadaşlar. E, kutusu modemimizin markası da T P-Link verdiği e, cihazımızın. Şöyle şunu da sizlere göstereyim. O küçük cihazın, şu küçük cihazın kutusu Huawei markasına ait. E, modemimizin de fiber e, T P-Link'e bağlı arkadaşlar. Diyeceklerimiz e, bu kadar. E, bin megabitin tam dokuz yüz altmış dokuz yüz falan alabiliyoruz hız olarak. yüzde onluk bir kayıp oluyor. Çünkü arada mesafe falan olabiliyor. E, yani dokuz yüz altmışlarda falan ya da bazen dokuz yüzlerde görüyor. Bu da e, bina içi dağıtımına bağlı. Bilginiz olsun. Bazen tam bin megabit de alamayabilirsiniz. Bunu da sizlere açık açık söyleyeyim. Bu da tabii ki e, evinizde tam bin megabit gelir ama modeminize, kablo kanallarına bağlı olarak, kablolara bağlı olarak Wi-Fi'de olsun, bilgisayarınızda olsun, bilgisayarınıza gelene kadar değişebiliyor. Çünkü burada iki üç kat sonra ya bu kablo çıkışlara bağlantılı. E, o yüzden dolayı da o kadarlık bir düşüş oluyor. Çünkü iki üç kat öteye taşınmış durumda bu kablo sistemi. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Arkadaşlar, modemin yanından ölçtüğüm on dört T Pro Wi-Fi kablosuz ağda download dokuz yüz yirmi yedi megabit indirme hızımız, elli üç megabitte yükleme hızımız. Bunu sizlere aktarmış olayım. Yani dediğim gibi arada biraz e, kayıplar olabiliyor. Burada aşağı yukarı indirmede yüzde onluk bir kayıp var. Upload hızı normalde ne kadardı bilmiyorum ama ev internetlerinde şu anda upload hızı e, on on beş yirmi megabit boyutun e, hızında. Bunu da sizlere aktarmış olalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl indirme ve yükleme hızları? E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aslında dünyanın, Türkiye'nin her bir tarafında bunun olması gerekiyor. Yani çok hızlı olması lazım bizim internetimiz ülkemizde. Ama ne yazık ki altyapı yok. Bir de çok pahalı. Çok pahalı. Allah yardımcımız olsun.